Peki e, saç ekimi bundan birkaç yıl öncesine kadar ön yargı ile yaklaşılan bir alandı. Şu an halen daha bu durum devam ediyor mu?
Var. Var. Ee, aslında daha demin de bu konuyu değindim ben. Ee, maalesef ama maalesef ne yazık ki e, saç ekimini artık e, normal zaten Sağlık Bakanlığı'nın verdiği onaydan dolayı sadece ve sadece plastik cerrahiler bu işlemi gerçekleştirebilir ekibiyle birlikte. Fakat bizim artık e, yerel memleketimizde yaklaşık sekiz yüz tane saç ekimi var minimum. Bu ofisiyel olanları, yani legal dediğimiz bir işlem. Geri kalanları maalesef e, illegal, yani yasal dışı olan işlemler ve burada e, geçen birisiyle tanıştım. Kendisi e, makine mühendisi ve saç ekimi daha çok para kazanabileceği için saç ekimi yöneliyor. E, maalesef bu şekilde bizim e, özellikle İstanbul'da e, bu durumlar olduğu için insanlar da geliyorlar, saç ekimi doktor yapıyor sanıyorlar. Çünkü doktor olarak tanıtıyor kendisi. E, saç ekimi sonrası da olumsuz bir etken gördükleri zaman da e, tabii ki de e, bu kulaktan kulağa gidiyor. Aynı dediğim gibi hani reklam muhabbeti.
Evet.
E, bu insanlar olur mu hani korkuyor ya diyor, acaba doktor mu yapıyor cidden diyor. Özellikle bizden gelen sorunlar en fazla konu şu. E, cidden doktor musunuz ya da doktor mu? Hayır diyorum, ben doktor değilim. Ben bu işletmenin sahibiyim. Fakat benim işlemlerim hepsi doktorlar yapıyor. Çünkü anlaşmalı bizim doktorlarımız var. E, maalesef bu durumdan ötürü aslında. Yoksa başka bir etken yok. Vatanımız zaten e, biliyorsunuz vazgeçilmez bir yerdir aslında.
Evet ve gerçekten de e, estetik saç ekimi konusunda sağlık turizmini destekleyen en verimli e, alanlar e, onlar E, çok da destekliyor ve gerçekten diş hekimliği, e, estetik ülkemizde son derece rağbet görüyor ve son derece de uygun fiyatlar, değil mi?
Doğru.
Evet. Peki e, saç ekimini aslında bir sanat gibi anlatıyorsunuz, öyle aktarıyorsunuz. Bunu neye dayanarak bu şekilde söylüyorsunuz?
Şimdi bakın, saç ekim işlemi e, bir burun ameliyatına girersiniz iki saat en fazla üç saat süren bir işlemdir deviyasyon düşündüğünüz takdirde. Fakat saç ekimi harbiden çok detaylı ve ince bir işlemdir. Yani altı ile sekiz saat süren bir işlemdir ve lokal anesteziyle gerektiren bir işlemdir. Şöyle düşünmeniz lazım. Enseden alınan tek tek köklerin daha sonrasında yuvalara açılıp oraya tek tek nakiller sağlanıyor. Yani öncelikle şöyle düşünmeniz lazım. üç bin kök enseden alındığı takdirde bunları tek tek üç bini tekrardan e, biraz da sabır işidir aslında. Yani tekrardan bunların nakilleri e, vardır.
Evet,
Ondan dolayı zaten bir sanattır. Yani hakikaten bir sanattır.
evet, evet gerçekten de öyle. Ve e, yanılmıyorsam bu nakil işlemini yaparken doğru kanal açmak da çok önemli değil mi? Çünkü sonuçta saçın çıkacağı yön, e,
Şimdi çok güzel yere geldiniz aslında. Ee, Kanal açılımı zaten bizim saç ekimindeki en önemli faktörlerden birisidir. Yani e, yanlış yöne açtığınız bir kanal size tamamen e, bitirir.
Bitirir.
Yani hakikaten bitirir. Bu referans olarak da çok kötü bir durum olur. Ama bizim buradaki amacımız zaten asıl dediğimiz e, sanat işi aslında kanal açılımındadır.
Hı hı.
E, çünkü alım ve saç ekim işlemi gayet de kolay bir işlemdir açıkçası. Bunu herkes öğrenebilir.
Hı hı.
Ama e, maalesef maalesef e, bu kanal açımı çok zor bir işlemdir ve hakikaten esas sanat oradadır. Buradaki doğallığı göstermek, yoğunluğu, yani aradaki açıların e, yüz ölçüm yapılması, bunlar çok önemlidir.
Evet, o yüzden de mutlak surette işi bilen birinin, yani usta bir elin bunu yapması gerekmekte. Herkesin gerçekten yapabileceği bir işlem, bir uygulama değil.